Cemşit senelik iznini kullanarak tatile gider. Sene boyunca kumsalda güneşlenme hayalleri kurmuştur. Ancak tatilin üçüncü günü Uludağ'da ölü bulunur. Polis soruşturma başlatır. Arkadaşlarını sorgular. Arkadaşları Cemşit'in nereye gideceğini bilmediklerini söylerler. Ona birer hediye vermişlerdir. Selim Palet, Zahit Şnorkel, Nedim Havlu, Ziya da kayak gözlüğü hediye etmiştir. Sizce Cemşit'i kim öldürdü? Dört şüpheli de Cemşit'in nereye gideceğini bilmediklerini söylemişlerdi. Üç kişi onun denize gideceğini düşünüp ona göre hediye alırken Ziya kayak gözlüğü almış. Demek ki Ziya onun nereye gideceğini biliyormuş. Katil Ziya. Soruyu bildiyseniz videoyu beğenin ki kaç kişi doğru cevaplamış görelim. Soru iki. Bir üsse sızmaya çalışan ajan Blacksmith, kapıdaki görevlinin içeri girmek isteyenlere parola sorduğunu görür. Görevli gelenlere bir şey söylemekte, gelen kişi de bir cevap vermektedir. Ajan gizlice dinler. Görevlinin bir rakam söylediğini, gelenin de rakamla cevap verdiğini duyar. yirmi bir sekiz Geç. on yedi altı Geç. Ajan kapıya gider. kırk üç. Ajan hemen tutuklanır. Ajanın içeri girmek için kaç demesi gerekirdi? Cevap olarak söylenen rakamlar görevlinin söylediği rakamların harf sayısı. yirmi bir sekiz, on yedi altı, kırk dört olmalıydı. Şimdi de söz verdiğimiz gibi yorumlarınıza bir göz atalım. Tuğse Naz Yüce, Zekanız ne kadar işliyor adlı videomuza abi iyi misin araba sorusunda cevap üç olmalıydı yazmış. Dehşet Kedi de ona katılmış. Ama ben kendi cevabımın doğru olduğunu düşünüyorum. Sizce hangi aracı kaldırırsak trafik açılır? Erdinç Özcan, beynin at mı kaplumbağa mı sorusuna lan sonuncu sorunun cevabı yanlış yazmış. Ama nesinin yanlış olduğunu söylememiş. Sizce de yanlış mı? Aynı videoda Eyüp Aslan, sen hayatında hiç iki uçlu mum gördün mü diye sormuş bize. Sizce mum kaç uçlu olur? Yorumlarda belirtin.
Sinan Avcı, Zekanız ne kadar çalışıyor adlı videoda en çabuk üçüncü bidon dolar demiş. Bence bu imkansız. Sizce de öyle mi? Bu videoların linkleri açıklamada. Soru üç. Lokantada bir cinayet işlenir. Polis cinayeti lokantada çalışan aşçılardan birinin işlediğini anlar. Birinci aşçı cinayet sırasında domates çorbası yaptığını ve cinayetten haberi bile olmadığını söyler. İkinci aşçı o sırada kuru fasulye pişirdiğini söyler. Üçüncü aşçı içli köfte yaptığını ve cinayeti duyamayacak kadar meşgul olduğunu söyler. Sizce cinayeti kim işledi? Katil üçüncü aşçı. Üç aşçının kıyafetinde de kırmızı izler var. Birinci ve ikinci aşçının yemeklerinde domates olduğu için bu normal. Ama içli köftede domates olmaz. Demek ki bunlar kan izleri. Bir banka soyguncusu bankadakileri rehin alır. Polis olay yerine gelir. Uzun görüşmelerden sonra soyguncu teslim olmaya ikna olur. Rehineleri bırakır. Polis bankaya girer ama soyguncuyu yakalayamaz. Soyguncu neden yakalanmadı? Soyguncu rehinelerin arasına karışarak dışarı çıktı. Yüzünde daha önce maske olduğu için onu kimse tanıyamadı. Soru beş. Bu resme dikkatlice bakın. Sizce kim ateş edip diğerini öldürürse hayatta kalır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoda bu kadar. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yandaki çan simgesine de basın ki yeni videolar geldikçe haberiniz olsun. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.